Hoş geldiniz Kastamonu Vlog izleyicileri.
Hoş geldiniz.
Şimdi biz bugün yine köydeyiz. Kışt kışt. <laughs> Evet, serginin bahçe. Ateşi ben yaktım şöyle. Şu tencerelerde kayınpedere güzel bir ne yapacağız? Haşlama.
Bir tencereye haşlama istedi ama haşlama dedim karnını doyurmaz şimdi diye düşündüm. Bir de tas kebabı gibi yapacağız. Yemek usulü. Bir tanesi haşlama olacak.
Aynen.
Tüp çok gitmesin diye de.
Aynen. Kimsenin tüpüne dokunmadan, zararında bulunmadan ateşi yaktık böyle.
Aha, şurada
Şimdi güzelce iki tencerede yapacağız. Kendimize de balık kızartacağız o arada.
Yani bugüne ait balık kızartacağız. Babam sonra yiyecek bunları.
Aynen, aynen. Bugün ait. Bugün öğlen balık yiyeceğiz ama bunları biz kayıntam hafta içinde işte tencerelerde ikişer gün yese 4-5 gün yetecek ona.
Yeter. Şey yemiş işte.
Aynen. Bahçeden gördüğünüz üzere bakın yerli domates şey. Bahçenin domatesleri. Ayva. Kabakları falan çekeyim mi sen şöyle bir?
Çek çek git bahçeyi bir kere şöyle dolaş.
Evet, şuralarda kabaklar. Bir dakika size kabağı göstereceğim. Şunlara bakın. Maşallah. Medine kabağı. Kabak. Bitti artık, son artık. Elma ağacı. Bu böyle üzeri sisli gibi olan elmadan. Çok güzel oluyor bunun elması. Şimdi şuralarda domatesle şey yapmış artık. Son demleri. Dömleri dedim. Son demleri. Ezilmiş domatesle. Salça olmuş. Şurada fasulye, mısır. Ondan sonra bakın salatalıklar tohuma bırakılmış bunlar. Ata tohumu işte. Bunlardan tekrar seneye yine oluyor. Burada hiçbir zaman şey ekmiyorlar. Normal gidip alıp bak bunlar tohuma kalkmış salatalık. Tohuma bırakılmış. Bakın salatalık. Ay maşallah. Şuna bak. Şunu alıvereyim. Bunu yeriz. Şu dursun. Evet dostlar, domatesin şu üzeri örtülmüş. Bilmiyorum niye. Ha, bunda daha yeni oluyor. Ayva, elma. Maşallah güzel. Bu fırsatta marul, maydanoz, dereotu, nane her şey var. Yeşillik. Artık şurası sarımsak değil mi Seher şunda? Aman sarımsak diyorum, pırasa. Aynen orada pırasa var. Birkaç tane alalım aşkısı. Taze taze yapalım. Bizde pırasa taze, bizde var da pırasa kapının önünde bildiğiniz üzere. Bakın kabak. Kavun da var şuralarda. Bunu kayınvalideme verdik. Seviyor, yiyor. Biz de şöyle buradan 5-10 tane alırız belki. Sezonda bir defa yiyoruz. Evet, ateşimiz de bu arada yandı. Şöyle güzelce.
Hava da yağmurluydu. Maşallah ısındı. Açtı. Yalnız köyün köpekleri gene aç. Ekmek götürdük.
Aç.
Haşhaşlı bir çörek vardı. Evde kalmış. Onları falan götürdük. Doyurduk. Bakın.
Yani elimizden geldiği kadar.
Elektrik süpürgesini boşalttık orada çöpün içine. İçinde mama kalmış bizim evden. Yani demek çekmişiz öyle. Onları yiyor <laughs> gördü. Bahçeyi süpüreceğiz. Şu yaprakları yakacağız, toplayacağız. Yakmayız belki. Toplarız bir yere bırakırız çünkü kendimiz gidiyoruz. Ha bugünkü mantarlarımız burada. Kanlıca mantarı. Topladıklarımız arabamızda duruyor. Şimdilik böyle. Seher Hanım bunlardan bir haşlama yapacak. Bir de tas kebabı yapacak.
Şimdi önce tas kebabı yapacağım. Şöyle.
Aynen. Eti kavuracağız. Ben de çay içiyorum. Çekim yapıyorum. Ama yardım ettim değil mi Seher?
Tabii tabii.
Şimdi şu tuğları falan atacağız buradan. Buraları temizleyeceğiz. Şöyle çölü çöpü. Artık kışlık temizlik. Seneye kadar, bahara kadar bir daha temizlik olmaz burada, değil mi Seher?
Evet.
Cızır cızır cızır. Eti pişiriyoruz arkadaşlar. Tek sıkıntı Seher. Yağı az değil değil mi bunun? Az bir yağ atabilir miyiz ki? Bence şu kenarlarına biraz yağ dök bunu. Ha o tarafa. Ha tamam bırak. Yeter yeter. Şöyle güzelce yağını. Cozur cozur cozur.
Bunu da haşlama.
Bu kaynama tenceresi mi? Kızar bize.
Değil değil.
Değil mi? Zaten şey eski tencereler. Kapakları yok çoğunun.
Sapı yok, kapağı yok.
Kiminin sapı bak şunun sapı yok onun. Oradakinin sapı yok. Bunların kapağı yok.
Abi köye getirdim.
Hem burada kullanacağız artık bunu. Yemek memek yapmaya. Şöyle çekelim hatta az bir şey. Şu tarafa dökmeden. Hı. Kara tencere yaptık bunları. Evet şöyle. Sen onu bir dakika dur ben koyayım onu.
Hapşu!
Alerji oldu. Duman dokundu. Hay maşallah. Görüyor musun? Hayır tam üşüyorum diye gelmedi ama yanıyor burası. Hava soğuk zannediyor. Ateşi de yaktık. Mis gibi. Et böyle hafif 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 suyunu bırakıp çekecek. Ondan sonra salçasını atacağım. Tuzunu, baharatını atacağım.
Soğan doğrayacağım.
Soğanı doğrayacağız. Şimdi suyunu bırakmaya başladı bak görüldüğü üzere hemen. Suyunu çekince soğanını atacağız. Salçasını, biberini, domatesini kavurup suyunu çektikten sonra suyunu vereceğiz. Artık kendi kendine hem ateş de ağırlaşır o zamana kadar.
Biraz da sobanın üstüne koyarım ben onu zaten piştikten sonra olmazsa. Ya da ağır ateş.
Ha yok abi biz pişer ya bunlar. Biz ızgarayı burada yapacağız. Lan görüyor musun? Toz kalktı ya yerde. Ah, korona mı oldun be?
Yok canım, niye olmasın.
Şuraya da şimdi bu pişince de bunu buraya değiştireceğim. Bunu da haşlama etimiz.
O da oradan pişer. Bakma sen o şimdi Tabii o oradan hallolur.
O tabii kaynar o şimdi. Şey ağzını kapatayım mı tencerenin?
Kapat.
Güzel. Kapaklı değil ama.
İşte başka yoktu, onu koydum.
Hiç gerek yok bence.
Koy koy.
Ha?
Koy koy.
Heh, şöyle tencerede. Ben bir çay alıp gelebilir miyim içeride? Gözlerime bak. Beni çek. Oraya tutuyor bana bak. <laughs> Yandı gözlerim dumanda. Ben bir çay alıp gelebilir miyim?
Tamam. Çay al gel.
Hak ettin mi?
Aklımda bir şey vardı, unuttum neyse. Yağı götür, yağın işi bitti.
Yani işi bitti. Gel götürüp bir de çay alıp geleyim.
Hadi git de gel.
Hadi bak. Hadi bak. Evet dostlar. Yemeğimizi de ocağa attık Allah'ın izniyle. Bir dakika şöyle kapağını açabiliyorum ben. Evet, salçasını, yağını, soğanını. Alevle biraz alevli yanıyor odunla, hayret ettim. Yaş odunla böyle böyle yanmıyor yani. Şunda da haşlama et kaynayacak. Güzelce. Sadece tuzunu atmadım şimdi, baharatını atmadım. Seher de kendini oraya şu küçük tavaya şey yaptı. Biftek. Ben yemiyorum kurban eti. Bilindiği üzere. Balığımız da burada. Şeyin içinde. Çayımı da koydum. Hava da güzel. Yağmur yağmadan yemeklerimizi de pişirirsek burayı da bir süpürürüz. Sen sağ, ben selamet. Evet, organik gübre yapıyoruz onlardan da. Şey atıyoruz onları. Doğaya bırakıyoruz. <laughs> Doğadan aldığımızı. Suyumuz da burada, çeşmemiz yakın. Şöyle. Hazır. Şimdi burada balıkları temizleyecekler güzelce. Sen de suya mı giriyordun ya?
Ha.
Şansına bak. <laughs> Ben de. Ya.
Bir tane elma yiyeceğim ya.
Bir tane elma ye. Kan şekerin yükselsin. De hemen acık. Kayınlam hadi. Hadi kayınlam hadi.
Şuradan hır yemeze, hır yemeze tırmanacağım.
Hadi Nuray hadi. Hır yemez. Hadi Nuray hadi. Mantar da közle bak etin yanında.
Ben közleme mantarı sevmiyorum.
Evet, pişmemiş gibi oluyor. Diyor kendisi.
Ben kavurma mantarı seviyorum.
Evet. Benim arabada duruyor burada bak arkadaşlar.
Araba mı çekilir ya?
Arabayı da çekiyor. Şey yok. Ne diyecektim? Ta Ağrı'ya gittim geldim bundan. 2005 model ama canavar. <laughs> Yemek tokur diyor bakın. Oh. Bu böyle gayrı suyunu biraz çekecek. Bir kere daha su veririz. Sıcak su, ondan sonra tamam. Evet dostlar. Şöyle yemeklerimizi oraya aldık. Az çok pişti. Biz şimdi şöyle karnımız acıktı. Hamsiyi ızgaraya döşedik. Cızır cızır cızır. Hamsiyi pişiriyoruz. Şimdi şurada da tas kebabımız pişiyor. Patateslerini salacağız biraz sonra. Biraz daha et pişince. Haşlamamız da burada. Et haşlama. O pişecek daha 2 saat falan. Şimdilik ben ala koydum şöyle. Cızır cızır. Kedileri besledik kafaları inanda.
Ah. Seher köze bak. Vallahi billahi var ya. Bir de şey bu. Yemiş odunu. Böyle köyden odun kesmişler. Yemiş hep bakın. Meyve ağacı yani yemiş. Bunlardan kırdım. Közü de güzel düştü. Serhan da masayı temizliyor. Patatesleri falan hazırladık, doğradık. Tas kebabı için. Şunu da bizim balığın yanında
Köy domatesini salatalığını çektin mi?
çektim.
Hı.
Bir daha çekeyim. Piyazımız. Yanında da şöyle domatesimiz, salatalığımız. Az da bir hamsimiz var. Kayınpeder.
Bak mangal yapıyoruz, bunları bekliyor. Bak görüyor musun? Ha, bunları bekliyorlar.
Yine şöyle balıklar efsane.
Gelen oldu mu?
Evet düştü.
Bayağı kişi.
<laughs> Ters dönünce düştü balıklar. Şey birkaç tanesi.
Oo iyi.
Müdürüm nasıl balık?
Balık mükemmel, iyi.
Hamsi taze çıtır çıtır.
<laughs>
Şöyle kır sofrası burası. Izgarayı da attık. Şöyle ateşin üstüne koydum direkt balıkları. Mis gibi.
Ben de yiyeceğimiz ekmekleri köpeklere, kedilere getirdim.
Yemin ediyorum bayağı köpek doyura doyura, kedi doyura doyura hakikaten hiçbir şey kalmadı. 8 tane ekmek aldık.
Ha.
2 de burada varmış. 13 ekmek kalmış. Ya evdeki haşhaşlı çörekler falan hariç. Bu buyurun bak. Her yer kedi köpek aç. Bu köyde kimse kedi köpek beslemiyor. Bakın her yerde. Daha 9 tane kedi vardı deminden. Köpek.
Mamaları göstersene.
Nerede?
Bak mama döktüm oraya.
Oraya mama döktük.
Dışarıda döktüm.
Aynen.
Onu yemişlerdir.
Adam çöp yiyorlar ya. Mamayı ne? Ne bulursa yiyorlar. Balıkları yakmıyoruz değil mi aşkısı? Şu anda biraz kızarmış gibi oldu.
Şeyi nereye koymuşum? Nereye koydum şeyi?
Burada.
Maşallah.
Maşamız burada. Seher çevirecek onları şimdi. Bir dakika ben de şöyle bakayım. Seher. Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri. Şarjımız azaldı. Çay içeceğiz, çorba içeceğiz.
Ha.
Ondan sonra biz sizlere veda edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sen bir şey diyor musun baba?
Demiyorum kızım.
Kediler, köpekler, her yer kaynıyor şimdi bakın.
Ha.
Bunu içeri koydum.
<laughs>
Kafam dağıldı. Bunu içeriye gidiyor önce.
Et pişiyor.
Ha.
Aynen, aç bir kere şöyle kapağını açabilirsin.
Oktay. Nereye gidiyorsun?
Ha?
Nereye gidiyorsun?
Dayımların yanına.
He?
Dayımların yanına.
Hı.
İyi Oktay.
Köpekler aç. Daprağın köpekleri. Biz geldikçe doyuruyoruz. Haftada bir bayram ediyor köpekler, değil mi baba? Kediler, köpekler aç.
<laughs> Evet.
Burada beslemiyorlar kedileri, köpekleri.
Kedilere, köpeklere ekmek veriyorum.
Sen ver. Biz de veriyoruz.
Ha.
Kedilere, köpeklere bak. Bir şey diyor mu?
Yok. Yasin'e bir kutu uzun kamer sigarası aldıracağım.
Tam ne, Yasin geri getiremez sana.
Getirir.
Hayatta getirmez.
Getirir, getirir.
<laughs> Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın.
<laughs> Evet.